Herkese merhabalar arkadaşlar. Engelsiz Android'de yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Sarp Arıkan ben. Uzun zamandır yine video atamadım ama bu sefer bomba gibi geldim sizlerin karşınıza. Galaxy A73 kullanıyorum bildiğiniz gibi. Ve A73 üzerinde en son Android 14 güncellemesini aldık. Tabi Android 14 güncellemesiyle birlikte ilerleyen süreçte de TalkBack'in 14.0'ı Store'da, Galaxy Store'da ki artık Galaxy Store diye değil Store diye bu arada ulaşabiliyorsunuz. Onun da bilgisini vereyim. 14.0 karşımıza çıkıyor ve bildiğiniz gibi normalde işte bir simgenin üzerinde tek parmakla işlemler menüsüne ya da çeşitli kısa yol menülerine ulaşmayı sağlayan tek parmakla yukarı aşağı erişimle ilgili simgenin üzerine geldiğimiz zaman bu tarz yenilikler aslına bakarsanız Android'in kendi ekosistemindeki TalkBack'te vardı ama artık burada da karşımıza geldi. Dolayısıyla hani Samsung telefonlara işte Android'in en son erişebilirlik setini kurmaya gerek yok gibi duruyor şu an için. Tabii TalkBack'in 14.0'ında gelen bütün yenilikler bu tarafta da var açıkçası. Özellikle Braille ekranda, Braille klavyede. Ama şimdi burada adettendir gösterelim. Şimdi yukarı aşağı, daha doğrusu tek parmakla sağdan sola kaydırmayla bir tane simgenin üzerine geleceğim.
Aşfon.
Burada örneğin tek parmakla yukarı aşağı kaydırmayla
Kısa yollar ve bildirimler. Kaldır. Kaldır. Öğeyi taşı.
öğeyi taşı gibi bakın seçenekler var. Bunu zaten çeşitli platformlarda da Engelsiz Android'de de gördük biz tek parmakla o erişim anlamında. Tabii şimdi TalkBack'in menüsüne bir gidelim.
Talkback. Sonraki son söyle ekranı giz. Sesli talkback ayarları.
Soldan sağa kaydırma hareketiyle TalkBack ayarlarına gelelim.
Talkback ayarları.
Şimdi burada tabii bazı yenilikler var. Braille tarafına demiştik ama benim göze çarpan özellikle ayrıntı düzeyinde.
Talkback, talkback, ses, metin ok, ayrıntı düzeyi, 4.17.
Ayrıntı düzeyine çift dokunalım.
Ayrıntı düzeyi, ayrıntı, hazır ayar, ayrıntı düzeyi, kullanım ipuçlarınız, liste ve ızgaralarda, liste öğelerinin sayısını her zaman ses, öğe türünü sesli oku, pencere adlarını sesli oku, ekran kapalıyken bildirimleri, ses tonu değişiklik, harfleri örnek, klavye yankı, klavye yankısı, büyük harfler, tüm ilerleme güncellemelerini sesli oku, indirme, arabayla yol tarifini takip etme ve benzeri işlemler sırasında yapılan güncellemeleri içerir.
Evet, bakın.
Bu ayar kapatıldığında daha az sıklıkta da olsa güncellemeleri almaya devam edersiniz.
Evet.
Kullanımda, anahtar, 14-16.
Tüm ilerleme güncellemelerinin duyurulması gibi seçenekler.
Öğe kimliklerini sesli oku, etiketsiz düğmeler için, kullanımda, noktalamaları ve sembolleri, daralt, düğme, liste dışında, noktalamaları ve sembolleri sesli, öğe kimlik, tüm ilerleme, geri, düğme, liste, tal, ayrıntı düzeyi, ses ve kontroller, başlık, odak göstergesini özel, hareketleri özelleştir, 8-17.
Zaten bunlar vardı. Buradan geri geleceğim. Mesela hareketleri özelleştirip bakalım.
Hareketleri hareket, hareketler, hareket ayarlarını sıfırlama, bir parmak, bak, yukarı hız, aşağı hızlı, sola hız, sağa hız, bir parmakla yapılan ileri ve yukarı ve sonra aşağı, sola ve sol.
Sağa ve sonra sola hızlıca kaydırma, ileri kaydır, 12, bir parmak, yukarı ve aşağı ve aşağı ve sola ve sola ve sağa ve sağa ve sol. İki parmak, başlık, 22-51.
Şimdi bunların hepsi aslında var. Şu dört parmak hareketlerinde kapsayıcılar diye bir şey vardı hatırladığım kadarıyla.
2, 2 parmak, 2 parmak, 2 parmakla 3, 2 parmak, 2 parmak, 2 parmakla sola kay, 2 parmak, 3 parmak, 3 parmakla dokunma, Talkback menüsü. 3 parmakla dokunma ve basılı tutma, ekranda ara, 30, 3 parmakla 2 kez dokunma, kopyala, 3 parmakla dokunma ve basılı tutma, kes, 3 parmakla 3 kez dokunma, yapıştır, 3 parmakla 3 kez dokunma ve basılı tutma, tümünü seç, 3 parmakla yukarı kaydırma, önce, 3 parmakla aş, 3 parmakla sola kaydırma, önce, 3 parmakla sağ, 4 parmaklar, 4 parmakla dokunma, hareketler için alıştırma yap.
Bu değil.
4 parmakla 2 kez dokunma, eğitimi aç, 40, 4 parmakla dokunma ve basılı tutma, geçiş sistem hareketi, 46-50, 4 parmakla 3 kez dokunma, atamak için dokunun, 3 parmakla yukarı kaydırma, önceki pencere, 48-51. 4 parmakla aşağı kaydırma, sonraki pencere, 4 parmakla sola kaydırma, önceki 3 parmakla sağa kaydırma, 4 parmakla sola kaydırma, önceki kapsayıcı, 50-51.
Evet, bakın. Bu kapsayıcılı sistemi, yani hani özellikle işte çeşitli alanlarda konteyner deniyor buna. Yani bir uygulamada ya da bir simgede bölümler arasında geçiş yapmayı sağlıyor. Şimdi mesela şöyle bir deneyelim bakalım. Sola kaydırma çalışır.
4 parmakla sola kaydırma. Ana sayfa.
Ana sayfaya gidelim.
Not in launch.
Bakalım bu çalıştırabilecek mi?
Ana ekran.
Bazen devreye giriyor.
Ana ekran 1.7. Hız, dijital. Ana ekran.
Bu özellikle tablo alanlarında falan da karşımıza çıkıyor ama şu an tabii ekran kaydettiğim için çalışmayabilir. Çeşitli parmak hareketleri aynı şekilde var ve Talkback 14 ile birlikte gelen Play Store üzerindeki aslında birçok yenilik burada mevcut. Yani artık kurmanıza gerek yok sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi ayarlarına baktığınızda siz de zaten görüyor olacaksınız. Benim şimdi hızlıca aktaracaklarım böyle. Galaxy serisi telefonlarda Android 14 ile birlikte Store üzerinde de TalkBack'in 14.0 versiyonları karşımıza çıkıyor ki S24'te de zannediyorum 14.1 var galiba. Erişim sağlayabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.